Merhabalar.
Herkese merhaba.
Videomuza başlamadan önce bizi üzen bir konudan çok kısa bahsetmek istiyoruz sizlere. Biliyorsunuz Elcik Köyü videomuz vardı. Elcik Köyü'nü tanıtmıştık. Bir köy tanıtırken ne çekilir? Okulu çekilir. Cami var mı? İşte köyde market, bakkal var mı, köy bakkalı? Onun dışında sağlık ocağı var mı? Bunlar çekilir. Çünkü bunlar sizin bize en çok sorduğunuz şeyler ve biz bunları dikkate alarak bu çekimleri yapıyoruz. Elcik Köyü tanıtımında da bu şekilde yaptık. Fakat camiyi gösterdiğimiz için bu videonun yorumlarında çok fazla tepki aldık. Yani bize işte neden camiyi çekiyorsunuz, siz yobaz mısınız? Ondan sonra onun dışında işte bunu siyasete çekmeye çalışanlar, bize hakarete varan kötü yorumlar. Yani bunlar bizi gerçekten çok üzdü.
Hatta dedim ki Esen dedim ya, yani biz nasıl bir ortama düştük dedim ya. Hani Köyceğiz merkeze gidiyoruz. Merkez tanıtımı yapıyoruz. Atatürk büstü var. Çekimlerde onu da gösteriyoruz. Bize diyorlar ki dinsiz misiniz? Camiyi gösteriyoruz. Diyorlar ki siz yobazsınız. Biz ne yapacağız ya? Biz neyi çekeceğiz onu anlamadım yani. Neden insanları ayrıştırıyorsunuz arkadaşlar? Hani bir insan hem Müslüman olup hem de Atatürk'ü <laughs> sevemez mi ya? Ne kadar saçma bir şey ya. Yani biz bazı değer verdiğimiz şeyleri göz önünde bulundurmak istemiyoruz. Evimizdeki çekimlerde bile Atatürk posterini çekmiyoruz arkadaşlar. Bunun nedeni çünkü insanlar hakaret ediyorlar. O yüzden çekmiyoruz yani.
Yani kötü yorum yazılmasını istemiyoruz. Çünkü bu bizi çok üzüyor.
Evet. Yani benim annem 5 vakit namaz kılıyor. Aynı zamanda bizi Atatürk sevgisiyle büyüttü annem. Senin annesi babası da aynı şekilde.
Yani buradan merak edenler için <laughs> özellikle söyleyelim. Biz dinimizi de seviyoruz, Atatürk'ü de seviyoruz. Bu ülkenin değerlerine çok fazlasıyla değer veriyoruz. Yani bayrağımıza, camilerimize, Atatürk'e.
Evet.
Yani bu ülke için değerli olan her şeye biz fazlasıyla değer veriyoruz. Ve bu kanalda da hiçbir zaman siyaset, parti, işte bununla ilgili hiçbir yayın yapmıyoruz. Ve bundan sonra da göremezsiniz zaten.
Bu videoda ilk ve son defa Atatürk'le alakalı bir başlangıç yapacağız. Bu da bize yobaz diyenlere gelsin. Her annesinin başı kapalı olanlar yobaz değildir arkadaşlar. Bunu bilin. Ya emin ol Esen, bu yorumları da var ya, ben inanmıyorum ya. Yani normal insanlar yazmıyordur. Ben kesinlikle eminim.
Tabii ki her görüşe saygımız var. Yani hepimiz bu bayrağın altında yaşıyoruz. Ama biz kanalımızda bu tarz içeriklere yer vermiyoruz.
Evet, yani söyleyeceğimiz bu. Bir önceki videomuzun başında nasıl camiyle alakalı bir başlangıç yaptık. Bu videomuzun başında da atamızla alakalı bir başlangıç yapacağız. Biz bütün değerlerimizle gurur duyuyoruz ve seviyoruz. Herkes özgürdür bu ülkede. Evet, videomuza geçelim biz.
Muğla Köyceğiz Zeytin Alanı'ndayız biliyorsunuz. Bulunduğumuz köyle ilgili çokça sorular soruluyor. Köyünüzde neler var, çok detaylı gezdirmediniz diye. Bugün sizlerle birlikte hep beraber köyümüzü gezeceğiz. Nerede ne var daha detaylı sizlere gösterip bahsedeceğiz. Bu arada drone'umuz ilk çekimlerde vardı biliyorsunuz. Daha sonra arıza yapmıştı ve tamire göndermiştik. Pandemi dolayısıyla da bu servise gidip gelme süreci çok uzamıştı. Son birkaç videomuzda yine drone ile çekim yaptık. Ama hayırlı olsun diyenler var. O yüzden bundan bahsetmek istedik. Drone'umuz tamirden geldi ve artık yeni çekimlerimizi hem normal karadan hem de havadan yapacağız.
Evet.
Ve sizler için daha güzel görüntüler sağlamış olacağız.
Evet, drone'umuza kavuştuk.
Evet, civcivlerimiz sıcaktan dolayı biliyorsunuz burası aşırı sıcak. Arka bahçeye yöneliyorlar. Orada serinlemek için otların dibinde geziyorlar, ağaçların altında. Şanslı da onlara çobanlık yapıyor. Şimdi civcivlerimizi çağıracağım. Biz gidiyoruz çünkü bahçede dursunlar diye, Şanslı'yla beraber gelsinler diye. <laughs> Günlük rutinimiz bu aslında. Her gün geziyorlar ve bu şekilde içeriye giriyorlar. Şimdi çağıralım.
Bakalım gelecekler mi?
Bakalım gelecekler mi? Çocuklar, Şanslı hazırmış zaten.
Şans.
Çocuklar.
<laughs> Çocuklar nerede şanslı?
Hani çocuklar nerede? Çocuklar.
Çocuklar yok.
Koşun koşun koşun. İçeri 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 hadi. Hadi akşam oldu. Hadi içeri. İçeri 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 içeri. Hadi gelin bakalım. Hadi bakalım. Şirin baba hadi. Hadi akşam oldu gel. Çabuk çabuk çabuk. Hadi bakalım çabuk. Hepiniz beraber hadi.
İçtimai alalım Esen.
Hadi bakalım. Kaç oldu?
12 civciv, 2 cin tavuğu, Şirin Baba Şirine.
<laughs> Hadi çocuklar hadi. Koşun koşun koşun. Hadi gidiyoruz şu an.
Hava sıcak ya, pek çıkmaya niyeti yok. Haydi gidelim. Kenara, kenara, kenara.
Şanslıyı pek dışarı çıkartmıyoruz. Şu an akşama doğru olduğu için hava biraz serinledi. Normalde çok sıcak oluyor. O yüzden çıkartmıyoruz şanslıyı. Gölgede duruyor. Yaşlandı biliyorsunuz. 10 yaşın üzerine çıktı. O yüzden bahçede serin serin yatıyor. Değil mi sen?
Evet. Bahçede otların arasında. Evet, köyümüzün mezarlığına geldik.
Aşırı sıcak.
Şanslı bu serinlemeye buraya geliyor. Şanslı'nın havuzu burası. Köy okulumuz çok güzel. Çok geniş bir alana sahip köy okulumuz. Öğrenciler için her şey düşünülmüş. İlkokul binası var, ortaokul binası var ayrı ayrı. Onun dışında öğrencilerimiz için çok güzel bir yemekhane yaptırılmış. Aynı zamanda arka tarafta ağaçların altında öğrencilerin dinlenmesi için çok güzel bir alan yapılmış. <laughs> Araya reklam girdi. <laughs> Merhaba.
Sen nereden çıktı ya? <laughs> Ben de diyorum bu ne? Bacağımda bir nefes hissettim. <laughs> Bacağımın arasından girdi. Şanslı.
Hoş geldin.
Sen niye kızmıyorsun buna? Bakalım. Ha, şimdi anlaşıldı. Neden kızmadı? <laughs> Dişi çünkü. Kızım. Aferin benim kızıma ya. Kudu kudu. Kudu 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 kudu. Evet, nerede kalmıştık?
Onun dışında köy düğünlerinin yapıldığı bir alan var burada. Biliyorsunuz önceki videomuzda da söylemiştik. Köy düğünleri burada, köy düğünlerine burada balo deniyor. Balo alanı da şurası. Bu alanda masa ve sandalyeler kuruluyor. Beyaz örtülü masa ve sandalyeler kuruluyor. Çok güzel hazırlanıyor alan. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, bir gün önce kına gecesi, ertesi gün düğün oluyor. Düğünler de genelde ya da kına geceleri de bazen yemekli. Yani ya kınayı yemekli yapıyorlar ya düğünü yemekli yapıyorlar. Menüleri de çok güzel. 6 çeşit menüleri var. Şöyle söyleyeyim. Etli nohut. Etli nohut pilav.
Tavuk suyuna çorba. Ondan sonra boran dedikleri bizim bildiğimiz karışık kızartma. Yani patlıcan, biber ve patates kızartılıp üzerine sarımsaklı yoğurt dökülüyor. Burada boran diyorlar. Onun dışında keşkek var. Keşkek olmazsa olmazları ve tavuk suyu çorba olmazsa olmazlarıymış. Daha sonra baklava var. Onun yanı sıra meyveler oluyor ve karpuz oluyor. Yani menüleri çok güzel ve geniş. Bir de salata var. Salatayı unuttum. Çok güzel çoban salata yapılıyor. Değil mi? <laughs> Evet, bu alanda çok güzel düğünlerini ya da kınalarını yaparak bu alanı da değerlendiriyor köy halkımız. Bizi de davet ediyorlar sağ olsunlar.
Hatta al oğlum al. Kap yok mu ya? Kap yok. Helal helal. Uy, kurban olayım. Gel gel gel. Gel, yok mu bir kap ya? Kap yok.
Dur bulalım.
Gel gel.
Bir dakika, şurada bir şey dikkatimi çekti. Yok.
Kap yok mu ya?
Kabak var gördüğünüz gibi. Köyümüzün okulunun bahçesinde bile kabak yetişmiş. Şurada var. Çıkmışlar da. Aa, bu kabak değil mi? Evet, kabak. Bir de semizotu var. Bakar mısın Tarık? O kızım <laughs> dursana.
Kızım dur. Gel gel sen gel böyle.
Oyuncu.
Gel gel. Aferin benim kızıma.
Bu da görmüş olduğunuz gibi semizotu. Her yerde. Okul bahçesinde bile semizotu var. Tamam kızım, dur. Elimize götürelim mi? Ha?
Valla civcivler olmasa götürürdüm.
Evet.
Civcivler var. O yüzden.
Şanslı çok sevdi bunu. İlk defa bir dişiye bu kadar ilgi gösteriyor. Şanslı biliyorsunuz bulduğumuzda kısırlaştırılmıştı. O yüzden de hiç dişilere ilgi göstermiyordu ama ilk defa bir dişiye ilgi gösterdi. Çok sevdi. Değil mi kızım? Bu da çok akıllı ya. Nasıl sevdiriyor kendini?
Hmm.
Çok tatlısın ya.
Ne yapıyorsunuz bakayım? Ha? <laughs> Şanslı iyi arkadaş buldun ha kendine. 10 yaşından sonra. Hadi gel. Gelin çocuklar. Şanslı. Şanslı kom benim ya. Aferin oğluma benim. Nasıl serinledi.
Seni söyleyeyim mi?
Kız.
Evet, semizotu her yerde köyde fışkırıyor gördüğünüz gibi. Okulun bahçesinde bile vardı. Şöyle körpecik taze taze toplayalım. Şimdi köyümüzden size örnek ev modellerini göstereceğiz. Köyümüzde genelde betonarme evler var. Prefabrik olanlar var. Şimdi yeni yeni de çelik evler başladı. Çelik evler de yapılıyor. Şimdi örnek birkaç tane ev modeli bakalım.
Köyümüz genelde eski köy evlerine sahip. Daha sonra yapılan evlerde genel olarak çelik ve prefabrik evler tercih ediliyor. Buradaki ev kiraları 500 ila 1500 TL arasında değişiyor. Köyümüzde okul, sağlık ocağı, köy bakkalı ve 2 adet cami bulunuyor. Bu köyde yaşayan köy halkı geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlıyor. Köyümüzdeki tüm yollar parke taşından yapılmış. Evlerin dağınık olmasının sebebi ise köyümüzde çok fazla narenciye bahçeleri olmasıdır. Köyümüzün üç tarafı dağlarla çevrili, bir tarafı ise Köyceğiz Gölü'ne bakıyor.
Köyümüz konum olarak Köyceğiz merkeze 9, Marmaris'e 67, Fethiye'ye 59, Dalaman Havaalanı'na 29 ve Dalyan'a 18 kilometre uzaklıktadır. Köyümüzün en yakın denize olan uzaklığı 20 kilometre.
Evet, köyümüzü gezdik. Sizler için daha detaylı anlatmaya çalıştık. Umarız beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Like da atın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.